Merhabalar arkadaşlar, Rasgan Base'e hoş geldiniz. Rasgan oyuna hoş geldiniz. Cities Skylines serimize devam ediyoruz bugün. Şimdi en son bir sanayi bölgesi, orman işleri sanayi bölgesi kurmuştuk buraya. Burada bir çeşit atılımlar, burada bir çeşit yenilikler yapmıştık. Ee, bu neymiş böyle? Burası şuradan şu. Allah Allah, yazı... Heh. Yazının texture'ında bir sıkıntı oldu ama şu anda düzeldi. Okey. Şimdi burada beech ağaçlarımız, burada konifer, burada da alder ağaçlarımız var. Bu ağaçlar alınıyor. Buradaki depolara getiriliyor. Buradaki depolardan buralarda kesilip odun kütük haline getiriliyor. Bakın ne güzel işleniyorlar. Burada da kağıt haline geliyor bunlar. Hmm, şimdi şöyle bir baktığımız zaman, evet, şehrin bütün girişleri buraya toplanıyor ne yazık ki. Ben bunu engellemek istiyorum ve bunun için e, şuradan bir şekilde bir e, kavşak daha, nasıl diyeyim, bir kavşak daha düzenleyip buradan şehire ikinci bir giriş vermek istiyorum. Hem de eğer burada üretilen bir şey, orman işleri sanayi bölgesinde üretilen bir ürün şehire girmek zorunda kalırsa, şehire gidecek ise buradan böyle gelip de efendime söyleyeyim buradan böyle dönmekle uğraşmasın. Ve şu anda bir şey fark ettim. Şimdi buradan gelen adam buraya geliyor ya da buradan geliyor, fark etmez. Buradan gelemez, burası tek yön. Buradan geliyor. Buradan gelerek başka gideceği yer yok. Buradan buraya bu adamın dönüşü yok. Buradan bu şekilde gelip dönebilir. Şimdi bu bir sıkıntı. Şimdi bunu çözmemiz gerekiyor. Yani şuna ihtiyacımız var. Onu da nasıl yapacağız? Hmm. Ya buradan direkt şehre bir giriş vereceğiz ya da şu kavşağa daha güzel bir şekilde bunu bağlayacağız bir şekilde. Şimdi bir deneyelim. Bir yol çekelim bakalım. Bir çekmeye çalışalım. Şuradan nereden çekeceğiz ki? Şuradan şöyle bir şey yapsak.
Yani fena değil. Şimdi bunların tabi yollarını düzenleyeceğiz. Otobanlara gelelim. Tek şerit yollar. Bu şekilde. Hop, o değil. Şu. Tamam. Şimdi ee, bu taraftan gelmek istiyorum. Buradan dönebilir. Burası buraya gelecek. Şimdi buradan böyle gelmesinler. <clears throat> Çok pardon. Böyle bir şey gerek yok. Şimdi ben bu yolları ama bunu yaptığım için birazcık düzenleyeceğim. Biraz şerit matematiği yapacağız. Sadece tek şerit burası. İki şerit. Cannot mı upgrade? Ha, çünkü zaten upgrade'li burası. Ee, evet, bu şekilde devam edecek. Şu yolu upgrade'leyelim. Şöyle otoban haline getirelim. Normal yoldansa ne oldu, sen niye öttün? Her neyse, burası gayet güzel oldu. Dönüyor. Evet, iyiyiz şu anda. Şu yolun tekrar işaretlerini değiştirmem gerekecek bu yolu düzenlediğim için. Ama onun dışında bir sıkıntı yok. Tamam. Şunu ben bir daha bir ayarlamak istiyorum. Şunları bir yapalım. İşaretleri verdik. Kapat. Hop. Tamamdır. Oldu. Şimdi şunu şu şekilde bir yapalım. Burası yalnızca sağa dönüş. Burası yalnızca sağa dönüş. Burası zaten bu şekilde okey. Burası yalnızca sağa dönüş. Burası yalnızca sağa dönüş. Tamamdır. Ha, şurası kalmış. Şurayı da bir upgrade diyelim ve tamam oldu. Bunlar ses bariyeri bu arada. Bu sesin dışarıya gelmesini azaltıyor. O işe yarıyor yani sözde. Bunu bir yıkalım. Ee, bu çok fazla ses çıkardı. O niye öyle oldu? Şuradan audiolardan iyi ki müziği de kısmıştık. Ee, ana sesi de şöyle biraz kısalım. yüzde yetmişe efektler falan. Okey. Şu anda her şey daha iyi olmalı. Şimdi Mesela sen nereye gidiyorsun? Busy Corner Shop'a gidiyorsun. Buraya. Hadi seni bir izleyelim bakalım. Nereden geleceksin? Seni izliyoruz, evet. Hop. Şöyle. İzleyemedik. Sendeyiz. Kameradayız. Heh. Hadi bakalım. Tamam, güzel. İstediğim şey oluyor. Sağa girmiyorlar. Burası bekliyor. Yola bakıyor. Yol alıyor. Hı hı. Ve buradan sağdan dönüyor. Güzel. Vallahi güzel oldu. Şu bakıştan da çıkalım. Gayet güzel bir yolculuktu bu arada. Ben keyif aldım. Şimdi şöyle bir trafiğe bakalım. Aha, sana su vermemişiz. Nasıl vermemişiz ya? Belediye çalışmıyor mu? Razganya Belediyesi'nin çalışmamak gibi bir lüksü olamaz. Her zaman çalışmalıyız. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Şurası çok hoşuma gitti ya görüntü olarak. Yani çok pratik mi? Asla değil bu arada. Ama görüntüsü çok hoşuma gitti yani. Buranın böyle çok e, güzel durdu bence. Değişik, kendine has bir havası var. Öyle diyelim. Şimdi ben şehire bir bölge daha almak istiyorum. Bir bölge daha katacağım şehire. Planlarımda bu var. Ama bunu nasıl yapacağız? Ve nereye yapacağız? Şimdi şurayı alsam. Burada ne var? Burada demir var. Şimdi burada oldukça demir var. Bu güzel. Bir demir, demir demişim. Maden var ama maden aslında buradaydı. Ben maden ocaklarının üzerine gittim, şehir kurdum. O biraz kötü oldu. Ee, şurayı alayım. Ben burayı almak istiyorum.
Bu arada demir yolu var mı? Burada var. Demir yolunu da kullanacağız. Demir yoluyla kargo e, sanayi bölgelerine bağlayacağız. O yüzden bir yerden demir yolu bir ulaşımı aslında gerekli bir şey, önemli bir şey. Onu da yapmalıyız. Ben şimdi şurayı aldım. Güzel. Şehrimiz şu anda gayet güzel bir şekilde genişledi. Burası da ne kadar güzelmiş böyle. Vallahi çok tatlı. Şimdi en önce, her şeyden önce şuraya bir bakıyorum. Arkadaş var dedin, yok burada. Yani şurası var. Gene aynı. Kazıklandık. Gene kazıklandık arkadaş. Şuraya bir endüstri bölgesi kurulur ama şehre çok yakın ya. Gerçekten yakın. Neyse. Onu boş verelim. Şuralarda bir petrol var. Oralara düşünmüyorum ilerlemeyi ama ilerlersek aklımızda bulunsun petrol bölgesi orası. Şimdi bir yol projesi var aklımda. Nasıl bir yol projesi? Şuradan e, şehrin içine, her şeyi şehrin içine vermek istemiyorum. Bu sefer e, şehir kilitleniyor. Yani bütün trafik, ana trafik şehrin içinden geçtiği zaman şehir işlemiyor. Bütün trafik kilitleniyor. Korkulu bir rüya haline geliyor bütün trafik. Şu an yüzde seksen beş akıyor. Şurada bir yoğunluk var. Ha, bunun da ana nedeni e, bütün gene trafik ne olursa olsun buraya bakıyor. Ve ben şu kısmı, şu kısımdan kurtulmak istiyorum. Şuradan da kurtulmak istiyorum. Neden? Şu nedenle burada çalışanlar orada istihdam edildiği için buradaki bu işçileri azaltıyor. Yani burada çalışmasını istediğim işçi gidiyor burada çalışıyor. Bu yüzden e, sıkıntı oluyor. Şu an burada üç yüz doksan ikiye kadar işçi çalışabiliyor. Burada iki yüz kırk bir işçi çalışıyor ama e, şimdi bu işçiler burada bina olmadığı için bu tarafa geçmek, mecburi olarak geçmek zorunda kalacaklar. Ben bu itfaiyeyi de alıp başka bir yere koymak istiyorum. Nereye koyabilirim? Peki aslında şuraya koyabilirim. Bir tanecik baraka gidiversin, bir şey olmaz.
Şöyle bir daha bir itfaiye bakayım şimdi. Şu an gayet tatlı oldu. Güzel. Şöyle minik bir itfaiyemiz de burada var. Tamam, anladım. Yeni binalar var. Şimdi para durumumuza bir bakalım. Seni ödeyip tekrardan alalım. Çünkü yol yapmak mali, ma-, malibiyet, maliyetli bir iş arkadaşlar. Bu yüzden e, paraya ihtiyacımız var. Yolun yarısında paramız bittiği zaman güzel olmuyor. Tatlı şeyler yaşanmıyor ne yazık ki. Evet, şu an buraya elektrik gelmiyor. Onu da getiririz. Sıkıntı değil. Şu arkadan. Gel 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 gel. Şuradan al elektriğini. Hatta şu hattı da kapatayım. Boşu boşuna gereksiz durmasınlar. Burası da aslında bayağı iyi işliyormuş ha. Şuraya bak. Burayı tamamen şey yapmasam mı acaba? Yıkmasam mı acaba? Ama gerekiyor da yani. Bu taraf bakalım buraya gelen insan var mı? Vallahi arkadaş yine gelmemiş ya. Bu kadar fabrika yıktık. Siz de gidin, size de istemiyorum o zaman. Siz, siz gitmeyin öyle. Siz çok gidiyorsunuz. Siz çok gidiyorsunuz. Şöyle gitsin. Elektrik alıyor muyuz? Burası hala alıyor. Güzel. Şimdi yol projemize girelim. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi öncelikle bir oyunu durduralım. Bir, biraz şu paramız yüz bine çıksın. Bir hızlandırayım. Bakayım burası ne kadar kar getiriyor. yedi yüz elli sekiz. Yani çok da öyle iki bin beş yüz güzel. Sattığı zaman, ihraç ettiği zaman bir anda bu tabii ki de artıya çıkıyor. Yani bu bir anda artmaya başlıyor. Zaten bu kadar kazanıyoruz. Yarısından fazlası orman işlerinden geliyor. Güzel, doksan bin bence bize yeter. Şimdi bir oyunu durduralım. Kardeşim tamam. İstemiyor. Tamam. Sal beni. Şimdi bir daha ay. Şuna bir daha bir bakayım. Yani şöyle yerleşebiliriz şuraya. Ben buraya küçük bir lan anladık. Tamam, sal beni. Ben buraya küçük bir çeşme kurmak istiyorum.
Minik bir çeşme kuracağım ben buraya. Veya ne bileyim bir Bodrum kuracağım. Bir Antalya kuracağım. Ee, bir e, sahil yerleşim birimi kurmak istiyorum buraya. Ve bunu da nasıl yapacağım? Bunu da önce şundan koyacağım. Şu yolu bir yıkalım. Şöyle bir yıktık. Sen oraya girebiliyor musun? Sen oraya girebiliyor musun? Sen oraya şu şekilde yapınca girebiliyorsun ama biraz daha kırmamız gerekiyor. Sen oraya şu anda girdin. Şimdi şu yolları tekrardan bağlayalım. Sen gel. Sen gel. Sen zaten bağlısın. Sen de şöyle bir bağlan. Sen çok kötü bağlandın ya. Biraz daha düzgün bağlan. Heh. Şöyle en azından öyle bir anda hıt hıt diye dondan fırlamış şey gibi durmasın yani. Şimdi burası minik butik bir yerleşim yeri olacağı için burada çok fazla şey istemiyor. Ee, ne derler? Çok fazla yola ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Bu nedenle bunu alacağım. Burası, şurası şöyle bir, iki, üç, dört. O zaman bir, iki şöyle gibi bir şey. Tabii bunu böyle yaparsak olmaz. Normal küçük biz gene toprak yolumuzu alalım. Şunu alacağız. Şu şekilde tamamdır. Şunu birleştir. Bunu yıkalım. Şunu alalım. Tamamdır. Şimdi burada buna geç, buna geç. Bunu yanlış yaptık. Sen şu şekilde devam et. Hatta burası yani iki şerit. İki şerit olmasına gerek yok. Ee, şimdi şu arkadaşla devam ediyoruz ve V V V asimetrik yolumuzdan alalım. Ben bu asimetrik yolu kullanmayı çok seviyorum. Ve her yola bundan koyacağım ben. Şimdi burada şöyle bir şöyle bir çıkaralım. Bunu da çıkaralım. Şöyle. Güzel. Şimdi ben bunu burada döndüreceğim. Ben bunu sabaha kadar burada döndüreceğim.
Bu yol burada olacak. Ama şunu şöyle bir yıkalım. Ee, şöyle biraz da döndürelim. Aa, çok kötü durdu. Atalım. Gel bakalım şöyle şu şekilde. Dön. Sen böyle dön. Sen böyle gel. Aa, şu şekilde gel. Sen böyle gel. Sen böyle bu şekilde gel. Sen böyle gel. Sen böyle gel. Şurası gelsin bu şekilde. Burayı getirelim. Ve en son burayı şöyle bir bağlayalım. Güzel. Şimdi buradan ara yollar çekeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Buradan gelsin. Bu şekilde. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Hep şöyle bir şey olması yeterli. Hı hı. Burası böyle gelsin. Sen gel. Sen gel. Şu şekilde devam et. Burayı istiyorum. Evet, sıkıntı değil, öyle durabilir. Sen şu şekilde gel. Sen şöyle gel. Buraya gelsin. Şöyle bağlayalım. Seni şöyle bağlayacağım. Evet. Şurayı alalım. Şurayı da çektiğimiz takdirde güzel oldu. Şöyle. Aldık mıydı? Tamamdır. Şimdi burası aslında butikten ziyade bayağı bir şey oldu. Ee, bayağı da paramız kalmadı aslında.
Ama bence gayet e, kötü olmayan, gayet bence güzel bir de yol oldu yani. Lakin bir şey e, düşünüyorum. Şurayı tek bu şekilde vermektense bir de şöyle hmm, şöyle bir yol çıkarayım. Bu da e, ama o zaman soldan şeridi keser. Hiç gerek yok. Aynen bu şekilde devam etsin. Gidin arkadaşım bütün yolu dolaşın ya. Ne işiniz var? Dolaşın bütün yolu. Hmm. Evet. Burası da böyle olacak. Bir minik borç alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Okey. Şimdi o zaman burayı böyle tasarladık. Bunu yapmamın nedenini anlatayım. Bunu yapmamın nedeni ee, şehir şehir tasarımları kareli olduğu zaman mutlaka dört yollar oluşuyor. dört yollar olmasa bile üç e, üçlü T şeklinde yollar, T şeklinde kesişimler oluyor. T'ler dört yollardan her şekilde daha iyi ama e, gene de fazla yük bindiği zaman karışıyor ve trafiğe yol açıyor. Ama bu şekilde tasarımlar sizin şehrinizin trafiğini gerçekten yavaşlatıyor. Çünkü e, burada hızlandırıyor. Daha doğrusu trafiği yavaşlatarak trafiğin oluşmasını engelliyor. Buradan gelen adam ya da kadın artık kim geliyorsa e, geldikten sonra sağa giden kişi sadece buradan geliyor. Sola giden kişi sadece buradan geliyor. Burası devam ediyor ve burası çift şerit olduğu için e, nasıl nasıl denir? E, trafiğe yol açmıyor. Şu asimetrik yolu da ben aslında şuradan bağlasam gayet tatlı olur ki oldu. Aynen bu şekilde. Gayet de tatlı oldu. Trafiğe yol açmıyor. İki şerit. Sağ şerit buraya dönüyor. Sol şerit aynen devam ediyor. Buradan ilerliyor. Burası aslında bir nasıl diyeyim lüks bir site olarak düşünebilirsiniz. Burası kendi kendine yeten bir yer olacak ama bunun planlamasını ne zaman yapıyoruz? Bir sonraki bölümde yapıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esenlikle kalın efendim. Sağlıkla kalın.